Şimdi yüz yirmi dört ile bir sayıyı toplamış, yüz yirmi dokuz olmuş. Bu bir toplama işlemi değil mi? Çünkü artı işareti var. Şimdi toplama işlemine birler basamağından başlıyoruz her zaman. dört ile kaçı toplarsam dokuz eder?
Beş.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, beşi toplarsam dokuz eder. Diğerleri zaten ikinin altında hiçbir şey olmadığı için iki yazılmış. birin altında hiçbir şey olmadığı için bir yazılmış. Gelelim buraya. Bu da bir toplama işlemi. Çünkü artı işareti var. Birler basamağından başlayalım. dört ile kaçı toplarsam beş eder?
Bir. Bir.
Sıfırla kaçı toplarsam altı eder?
Altı.
altı. Evet. üçün altında hiçbir şey olmadığı için üçü aşağıya yazdık. Yani üç yüz dört ile altmış biri toplayınca kaç ediyormuş? üç yüz altmış beş. Gelelim buradaki örneğimize. Bu da bir toplama işlemi. Çünkü artı işareti var. Birler basamağından, yani en sondan başlıyorum. dört, iki daha zaten yazmış.
Altı.
dört, üç daha zaten yazmış.
Yedi.
Biraz daha tam altına yazayım bu yediyi. Peki ikinin altı boş. iki ile kaçı toplarsam dokuz eder?
Yedi.
yedi. Bu kadar basit değil mi? Evet.